Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Gezegen serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bir önceki bölümde şu buğday yüzünden baya baya bir acı çekmiştik. Lakin o işi hallettik. Şimdi bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölüm yine ufak görevlerden devam edeceğiz. Hala biz de uzaya gidecek insan bulamadık. Ne yazık ki. Şimdi şu Getting Started'dan ne istiyor bizden? Wither. İskelet kafası istiyor. Bu neymiş la? Wither Block, Wither Killer. Abo. Şimdi. Soul Sand'imiz var. Wither iskeletimiz yok. Şimdi ben kılıcımıza arkadaşlar Beheading bastım. Şimdi biraz Nether'a gideceğiz. Şey toplayacağız. Wither kafası bulmaya çalışacağız. <coughs> Hadi bakalım. Yakınlarda bir kale var mıydı? Yakınlarda bir kale var mıydı? Gerçi şurada blaze'ler falan vardı. Şuradan gitsek bir kale bulabilir miyiz? Wither kafası, Wither kafası. Oo, burası yaratık kaynıyor. Şimdi şurada spawner var. Spawner zaten kalede oluyor. Yalnız kalenin içine doğru gitmiyor bu arkadaş. Öyle bir sıkıntı var. Ha, buradan var. Güzel. Bakalım Wither bulabilecek miyiz? Hop. Bu ne lan? Bu kale biraz pert. Şeyde de görünmüyor ya. Şurada blaze'ler var. Kardeş sana ihtiyacımız yok. Bizim Wither'a ihtiyacımız var. Arkadaş haritada da göremiyorum. Şurada sandıklar var. Nether Wart işimize yarar. Saddle alalım bir tane. Buradan yol kapalı. Şu tarafa bir bakalım. Buradan mı gelmiştik? Arkadaş bu Wither'lar nerede? Şurada bir sandık daha var. Nether Wart alalım.
Hayda. Bu aslında üst tarafına çıkmamız lazım ama at zırhı, mat zırhı. Diamond at zırhı. Alalım. Bir tane at yapalım kendimize bari. Bu kadar malzemeyi bulmuşken. Lakin bizim Wither bulmamız lazım. Bu taraflarda görünmüyor. Bu kalede şeyde de göremiyorum ya. Haritada da göremiyorum. Şimdi şu tarafa gitsek. Şuralarda ne var? Diamond falan var. Hadi diamondları da alalım gelmişken. Lakin bizim Wither'a ihtiyacımız var. Diamond. Nasıl yapacağız şimdi? Şuradan bir çıkış falan yok mu? Başka bir kale mi bulsak? Yok, buradan da yol yok. Buradan da yol yok. Buradan da yol yok. Allah'ım yarabbim. Alın size keşif arkadaşlar. Biraz keşfet diyordunuz. Lakin Wither göremiyorum ya. Şuradan bir geri basalım. Şimdi şuradan magma küp görüyorum. Bir tane şurada blaze'ler görüyorum. Ve blaze'ler işime yaramıyor ne yazık ki. Eskiden blaze'e çok ihtiyaç vardı. Oy, oy. Olmadı, başka kale bulalım ya. Burada hakikaten Wither yok. Gel Blaze, gel. Gel. Sen çok kaşındın, gel. Şimdi şuradan aşağı bir yol var. Bu da yine geldiğimiz yer. İşin kötü tarafı. Aha, şurada bir şey görüyorum. Aha, Wither. Gel. Gel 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 gel. Tamam, sizi arıyordum. Ayda aşağı gitti yaratık. Tamam, Wither etkisi yiyoruz. Sıkıntı yok. Lakin kafa yok tabii ki. Şunu bir at. Aslında Wither'ın bir tanesini scraplemek istiyorum ama yani üzerinden DNA'ini almak istiyorum. Burada Pigman var. Arkadaş şöyle bol bol Wither'ın olduğu bir yer yok mu ya? Bu ne biçim kale ya? Yine şurada Blazer'i görüyorum. Şu aşağı yola tekrar bir gidelim. Şurada biraz daha görüyorum. Oraya nasıl geçerim? Burada aha. Atmayın.
Tamam. Sizi bir alayım. Şimdi yukarı doğru görüyorum ya. Nasıl yapacağım? Şuradan bir yol bulursam. Atmayın, gerek yok. Şimdi şunun üstünde görünüyor. Nasıl oluyorsa artık. Buradan yukarı çıkacağız herhalde. Veya bunun altında. O tarafta da bir kale mi var acaba? Altta mısın, üstte misin kardeşim? Haber et bana. Aha şuradan bir iniş var. Aha şuradan bir yol var. Aha burada da Wither var. Seni biraz scrapleyeyim mi? Biraz DNA'nı almak istiyorum kardeşim. Sonra seni öldüreceğim. Bakalım bunun DNA'sından ne çıkacak arkadaşlar. Aha bir tane kafa düştü. Süper. Tabii Wither etkisi yiyoruz yine. Ne yazık ki. Ne çıktı abi bundan? 64 tane çıktı. Süper. Şimdi bir tane kafa bulduk. Bu kafa işimize yarıyor mu? Wither Skeleton Skull. Aynen. Şimdi bizim biraz daha Blaze bulmamız lazım. Aa ne Blaze ya? Wither. Bu taraftan. Aha bu nedir ya? Gravestone. Bismillahirrahmanirrahim. Mezar taşı. Şimdi şurada bir şey yok. Şu taraflara gitsek. Aha şurada da bir Wither görüyorum. Şimdi neredesin sen? Şu tarafta değil. Şuradasın. Yo. Yukarıda mısın? Yo, şu tarafta görünüyorsun. Bunun neresindesin sen? Bunun altındasın. Güzel. Yok. Burada bir tane daha Wither görünüyor. Altta mısın? Aynen. Çıktı mı kafa? Kafa yok. Aa, bize kafa lazım. Yeterince scrap'ini aldık zaten. Bundan bir şey buluruz. Şuralara bir bakalım. Wither, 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 Wither.
Buralarda yine görünmüyor. Ya bu işin de bu sıkıntısı var arkadaşlar. Böyle dolaşıp dolaşıp arayıp bulmak gerekiyor ve her birinden düşüremediğiniz için biraz sıkıntı. Şöyle başka kale bulabilir miyiz acaba? Böyle Wither'ın bol olduğu bir kale. Biraz şu tarafları incelesek bir şeyler çıkar mı? Bir de chunklar yüklense daha tatlı olacak da. Şimdi şurada bir Blaze topluluğu var. Aynen, burada bir kale girişi var. Bu bizim daha önce geldiğimiz kale mi? Yok. Şöyle bir tarasak. Burada bir şey yok. Bu tarafta pigmenler var. Aa, burada da bir şey yok. Şurada. Hoş geldin. Yapma işte. Ya al, al, al. Ben de fireball atabiliyorum. Yani nasıl yapacağız? O, hop, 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 hop. Sen. Güzel. Şimdi şu tarafta da bir Blaze topluluğu. Anam sıkıştım. Blaze topluluğu var ama Wither yok. Hop, bir tane kalp düştü. Güzel. Şimdi Wither. Kardeş. Haritada da göremiyorum arkadaşlar. Haritada görsem avlayacağım düdükleri de. Yalnız biz burada bir dolaşmışız daha önce. Veya biri dolaşmış burada. Şöyle aşağı insek. Burada yok. <coughs> Genelde bu kalelerin üst yollarında çıkıyor ama bu kaleler de niye böyle gömük gömük acaba? Şuradan bir çıksak. Şu taraflara baksak diyeceğim. Yanma, yanma. Yanmana gerek yok. Abi neredesiniz? Nereye saklanıyorsunuz? Nasıl bir Wither'sınız siz ya? Şöyle başka bir kale mi baksak? Düzgün bir kale yok arkadaşım. Şurada yine bir şeyler görüyorum ama oradan geçemeyeceğim. Şu tarafa dönsem. Şurada var mı bir şeyler? Buraları ağaç maaç böyle garip acayip işler.
Şurada da bir kale görüyorum ama bu geldiğimiz kale mi? Aynen. Burada da bir şey yok. Abi Wither'lar nereye gitti ya? İstemesek tonla bulacağımız şey şu anda etrafta görünmüyor. Şu taraflara bir gidelim. Bir de çanklarımız yüklensin. Yüklen kardeşim. Haritada da göremiyorum. Şöyle bol bol Wither'ın olduğu bir yer. Şuralarda hiç kale var mı? Aha, bir tane daha kale. Güzel. Bak böyle kaleler güzel. Şöyle bir inelim. Şu tarafta blaze'ler var. Şunlar ne? Sen Wither mısın? Pigman misin? Aha Wither. Gel. Aynen. İkinci kafayı da bulduk. Süper. Süper süper süper. İkinci kafayı da bulduk. Şimdi üçüncü kafayı bulacağız. Atmayın, atmayın. Bende de var ondan. Yani al. Al. Bana Wither bul, Wither. Bunları geç. Burada yok. Aşağı doğru mu insek? Genelde şu aşağılardan çok çıkmıyor ama. Şöyle bir bakınsak şuralara. Blazer. Aha. Güzel. Bir tane daha indirdik. Lakin kafası düşmedi. Azıcık yemek yiyelim. Azıcık yemek yiyelim. Arkada bir tane daha Wither var. Hadi artık bundan son kafa. Düştü mü? Yok. Tamam. Öleceğim. Tamam öleceğim. Yapma. Öleceğim. Şuralarda. Guest var. Bu Blaze'ler var. Blaze'e de ihtiyacım yok işin garip tarafı. Ha şurada var Wither'lar. Dur. Dur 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 dur. Bu taraftan değil şu tarafa gitmem lazım ama oraya nasıl çıkacağım? Dur.
Ayda buradan yol. Oo, şurası Wither kaynıyor ya. Dur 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 dur. Şimdi oraya nasıl geçeceğiz? Bir üste çıkan yol yok mu ya? Yok. Şöyle döneceğiz. Buradan yol yok. Şöyle gideceğiz. Buradan kassak mı acaba? Aynen şöyle bir açalım. Abi burası kalenin ne tarafı? Şöyle bir açsak. Şurada bir Wither bolluğu görüyorum. Nerede? Şurada. Gel. Gel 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 gel. Kafanı ver yeter. Kafa geldi. Süper. Süper kafa geldi. Kafa geldi ama şu Wither'ları da öldüreceğim. Belki bir kafa daha buluruz diyecektim ki bir kafa daha çıktı. Süper arkadaşlar. 3 kafayı bulduk. Şimdi Wither Boss'u öldürmemizi istiyor bizden. Hadi bakalım bir şansımızı da onda deneyelim. Karnımızı doyuralım. Şuradan bir geri dönelim. Şimdi bu Wither Boss'u nerede öldürsek? Bu da güzel soru. Şuradan biraz... Hop, nereye çıktım ben ya? Şeyi kaybettim. Waypoint'imi göremiyorum. Şimdi lav şu taraf, portal bu taraf. Acaba lava mı gitsem? Aynen lava doğru gideyim. <coughs> Şuradan da biraz soul sand alalım. Çok güçlü değiliz ama Wither'ı öldürebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada lav baya baya toplamış buralarda, süper. Hatta burayı baya azaltmış. Güzel. Dön geri bakalım, dön geri. Kendi madenimi mi sıkıştırsam acaba? Ya bir köşeye sıkıştırıp Allah yarattı demeden dalayım bence. Ölürsem de yapacak bir şey yok. <coughs> Ya da burada bir yere mi sıkıştırsaydım? Yok ya, dünyada sıkıştıracağım arkadaşlar. Hadi bakalım Wither'ı kesebilecek miyiz? Ya, kılıcımız çok kuvvetli değil. Ondan sonra şunlar da çok kuvvetli değil. Bol bol Wither etkisi yiyeceğiz. O da garanti. Ama bir yere sıkıştırabilirsek bu işi çözeriz. Ve Wither'dan şey almak istiyorum. Bir dakika. Şu üstümü bir düzenleyeyim. Şu gereksizleri bir atalım. Wither'ın da genlerini almak istiyorum arkadaşlar. Sen git, sen git, sen git, sen git. Nether brick git, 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 git. Kılıç git, sen git. Rıt. Sen kal. Şimdi soul sand. 1, 2, 3, 4. Hadi bakalım. Bu işi madende çözebiliriz gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani bir köşeye sıkıştırıp bu arkadaşın ciğerini sökmek istiyorum. O beni öldürmeden diyeceğim ama benim niye şeylerim kayıp? Şöyle gitsem. Şurada bir yerde sıkıştırsam. Aynen. Burada çok kaçabileceği bir yer de yok. Güzel. Tabi buraları patlatacak bu düdük makarnası. Lakin benim ekstra kalplerim yine kayıp. Bu hiç hoş değil. Nedense ekstra kalpler çok dayanmıyor. Yalnız bu cesaret nasıl bir cesaret anlamadım ben de. Haberiniz olsun. Üzerimde hiçbir şey yok. Ben niye bu işe giriştim? Patladı. Güzel. Dur, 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 dur. Senin biraz genlerini alacağım. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Bayağı bir gen çıktı sanki. Topla, topla, topla. Topla, topla.
65. Gidiyor, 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 gidiyor. Hoppa. Geçmiş olsun Wither kardeş. Huh. Genlerinden kaç çıktı? Skin Scales of Wither. Ay ya, bu iskelet çıktı bundan. Wither'ınkinden. Neyse, 57 tane bulmuşuz. Çok güzel. Division Sigil'imiz var. Çok güzel. Gayet başarılı olduk bence. Bence. Full Heart, Potion of Strength, Potion of Regeneration. Ver bir tane daha kafa ver. Wither kafası önemli. Huh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köşeye sıkıştırdık hayvanı. Canını okumuş olduk. Hoppa. Hemen şu malzemeleri de bir boşaltalım. Sen git, sen git. Yellorite Nether Star'ımız geldi. Çok güzel. Şunlar bir gitsin. Scrapper, sen git. Şimdi şu Wither'ınkileri de bir makineye atalım bakalım. Bize ne verecek? Bu arada makinamız temiz mi şu anda? Burada zombi hücreleri var. Zombi hücrelerini şöyle bir atayım. Şimdi bu yine iskelet çıkarttı. Neden anlamadım ama şu Wither'ınkileri biz parçalayalım. Sen buraya... Sende ne kalmış? Zombi kalmış. Neyse, zombi sonra yaparsın. Sen buraya, sen bir çık. Sen buraya. Zombileri de şöyle atayım. Hatta şunları da şöyle atayım. Şu organik dropları toplayayım. Çünkü bunlar yolu tıkamışlar. Bunda yok. Oha, burada bir tıkanma var. Çünkü buradaki genler yolu tıkamış. Eyvah eyvah. Şimdi şu organik atıklar. Burada durum ne? Burası boş. Güzel. Şuradan bir basic genlerden çalayım. Bir yol açılsın. Yalnız Wither'inkiler de çıktı. Resistance yok. Şöyle burada bir kontrol edeyim de. Resistance var. Resistance'ı zaten yaptık ya. Wither ne veriyor ki acaba? Aynen, burada daha şey yok. Wither geni yok. Şunlar yeni çıkanlar. Yine basic çıktı bunlar. Şimdi Resistance basic. Şunları da bir toplayayım. Yukarıdakilerle karışmasınlar.
Bize resistance yok mu ya? Var. Demek ki bunlar önden kalanlar. Şuraya basic. Gene resistance veriyor bu ya. Wither'dan demek ki resistance çıkacak. Aa, çünkü burada yol tıkanmış. Eyvah eyvah. Neyse arkadaşlar, artık bunlar... Şu geni merak ettim. Bu geni denemek istiyorum. Bundan ne çıkacak? Yok. Bunlar artık bölüm arasında parçalansın arkadaşlar. Bakalım Wither'dan ne çıkıyormuş biz de öğreneceğiz. Çünkü sistem şu anda tıkanmış. Çok fazla basic gen var ortalıkta. Bunların bir yok olup gitmesi lazım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.